Geçen dersimizde size Fireworks'te degrade renklerden bahsetmiştim. Yani renk karışımlarından, birden fazla rengin birbirine geçmesiyle oluşan renklerden bahsetmiştim. Şunlar da onların örnekleri. Bunları yapacağız. Daha doğrusu ben birkaç tanesini yapacağım, size bırakacağım. Şöyle açtım. Bir tane dikdörtgen çiziyorum şu şekilde şuraya. Şöylece çizdim. İlk başta düz renk olur ya da hatta bunları ben şöyle çoğaltırım. Ya da şöyle çoğaltmayayım ben. Şöyle birkaç tane yan yana koyayım. Kalanı siz tamamlarsınız. Şimdi burada ilk baştaki düz renkti. Şurada görüyorsunuz. İkincisi şuradan degradeden doğrusal degrade ile yapıldı. İşte uygun olan rengi seçersiniz artık. Şuradaki hangisi? Gerçi bu doğrusal değil. Radyal yapılmış. Yani şu sırayı takip ederek şuradan şöyle işte radyal yaptım. Buradan renklerini değiştiriyorum mesela. Yani benzer şeyler yapabilirsiniz. Şuradan yeni bir renk ekleyeyim mesela araya gibi. Sırayla takip ederseniz sizin için daha kolay olur. Dikdörtgen, pardon yanlış seçtim. Şunu seçtim. Degradeden dikdörtgen degrade. Doğru mu seçtim? Yine renkleri değiştiriyorum. Şurada hazır renk grupları var. Mesela bunlardan da seçebilirim.
Aydan'dan sonraki kişinin yanındaki kim işte?
Kimse artık. Degradeden koniyi seçtim. Buradan yine renk değiştiriyorum. Şuradan yine istersem bunun degradenin derecesini ayarlayabiliyorum. Şunlarla biliyorsunuz zaten bunu. Şöyle ki. Şuradan konumunu değiştirebiliyorum. Bunlarda da aynı şeyler geçerli. Mesela şuradan küçültüp, şuradan büyütüp konumunu değiştirebilirim. Bu şekilde ayarlıyorsunuz. Bu şekilde tüm degradeleri deniyorsunuz. Dalgalarda bitiriyorsunuz. Daha sonra bir tane daha ben şuradan kopyalayayım. Şöyle yapıştırdım. Şuradaki desenleri kullanacağız. Hepsini değil, ben orada birkaç tanesini seçmiştim.
Şöyle söyleyeyim, yani aynısını kullanmak zorunda değilsiniz de buradakilerin hepsini kullanmanızı istiyorum. Degradeler için, desenler için de belli başlarını istedim ben. Efendim?
10 tane veya 15 tane yap.
Şuradaki gibi işte, şu kadar. Kaç tane? 12, 24 tane değil mi? O kadar yapacaksınız. Tamam mı? Anlaşılmayan bir şey var mı? Yok. Bunu ne diye kaydedeceksiniz? 14-degrade renkler ve desenler PNG olarak kaydedeceksiniz. Bu sizin çok böyle kafanızı karıştırmadığı için ben ikinci konumu da anlatayım. Sonra bırakacağım size. Yine degrade renkleri kullanarak bir mikrofon çizeceğiz. Şurada gördüğünüz gibi. Yeni bir tane açıyorum. İşte 800'e 800 diyeyim yine. Sonradan küçültürüm yine. Oval aracımı aldım. Elips aracımı. Bir tane şöyle 100 piksellik bir siyah daire çizdim. Bunu degrade yapacağım. Radyal veya elips olabilir. Şu şekilde geldim. Şöyle yaptım. Hatta şuradan beyaz renk olmasın da biraz böyle gri renk olsun. Biraz daha az olsun. Şuradan dokusunu ızgaralardan 7 numara olarak belirledim. Şu şekilde bunu hallettim. Şimdi bir tane dikdörtgen çizeceğim. Şunun genişliğinde.
Hocam bilgisayar hiç
Şöyle yaptım. Bu tabii ki bu şekilde olmayacak. Bu düz renk olsun. Hatta düz, şu ızgara şuradan yok seçemiyorsunuz. Yani uyguladığınız bir tane dokuyu kaldıramıyorsunuz. Onun için şöyle yapmanız gerekecek. Şuradan sıfıra indireceksiniz bunu. Şöyle tam yanaştırdım. Biraz daha büyüteyim istiyorsanız daha güzel görürüz. Şöyle tam oldu mu? Oldu gibi.
Biraz aşağı gitse daha iyi olur.
Şöyle mi? Yok, sanki aşağıda oldu. Bence şöyle daha iyi.
Aşağı iyi olur.
Her neyse siz düzeltirsiniz. Düz renk olmasın. Degradeden çubuklar diye seçtim. Tabi böyle değil. Şu şekilde çubuklar olsunlar. Açısını değiştirdim yani. Renk olarak da şöyle şunu da siyah yapayım. Araya bir tane beyaz koysam. Şunu da şöyle yapsam.
On numara.
Evet, şöyle yaptım. Şimdi şuradan eğriltme aracımı aldım. Şuralarını şu şekilde küçülttüm. Oldu mu? Şimdi şuna uygun olarak şurada bir tane daha dikdörtgen çiziyorum. Boyutu büyük olduysa küçültürüm. Çok uzun olmuş gördüğünüz üzere. Şu kadar yeterli galiba, değil mi?
Çok
Hadi şöyle olsun.
biraz daha, çok az daha hocam.
Yeter yeter. Şunu da yine şöyle çevirdim. Bu da böyle oldu.
Al işte.
Şimdi şunun aynısından bir daha aldım. Şuraya koydum. Bu buna büyük geldi tabii ki. Bunu biraz daha küçülteyim. Şurada şöyle bastırayım birazcık. Bu da oldu galiba. Şuradan bir de kalem aracımı alayım. Şöyle bir sap çizeceğim de. Artık şöyle bitsin şurada.
Yok, normal.
Bu biraz çirkin durdu. Piksel sert değil. Şuradan yumuşak çizgi olsun bu. Kalınlığında 1 değil 2 yaptım. Renginde çok koyu değil, biraz daha açık bir gri yaptım. Şöyle oldu. Biraz daha yakınlaştırayım. Şöyle olsun. İsterseniz şuraya şöyle birazcık daha kalın bir üçgen gibi bir şey koyabilirsiniz. Sanki oradan çıkıyormuşçasına. Bu da böyle. Sonra tuvale sığdır diyeyim. Küçülteyim. Bu şekilde. Eğer hoşuma gitmediyse grupla diyelim şöyle. Şuradan şöyle yapayım. Tekrar tuvale sığdır dersem olmaz gerçi. Şöyle yapayım. Yeterli. Bunu da ne diye kaydediyorum? Dosya farklı kaydet. 15 mikrofon çizimi diye kaydediyorum. Tamam mı? Bir önceki 14 degrade renkler ve desenler. Bu da 15 mikrofon çizimi.